Bu şehrin sokaklarında, ilçelerinde, mahallelerinde devletin bütün olanaklarını kullanarak bizim verdiğimiz vergilerle o vergilerin böyle kendi olanaklarını akıtarak seçim çalışması yapanlar var karşımızda. Ve bizim olanaklarımızla yaptıkları bu seçim çalışmasında ortaya şöyle bir karanlık tablo koyuyorlar. Bu ülkede inanç özgürlüğünü hiç yaşayamamış olanlar varken inanç özgürlüğü adı altında bu şehrin her sokağında bu memlekette katliamlara imza atmış olan IŞİD'ci, cihatçı çeteleri besliyorlar. Listelerini alıyorlar. Kadınları, çocukları, gençleri korkutmak için bu çeteleri dört bir tarafta Yardımlaşma Derneği adı altında, Eğitim Derneği adı altında mahallelerimizin içine kadar sokuyorlar. Biz bu ülkenin halkları olarak katliam nedir iyi biliriz. Ve bütün bu katliamların özellikle 2015'ten sonra önünü açtıkları, yol verdikleri, lojistik sağladıkları bütün bu katliamların sığınak merkezi haline getirdiler Antep'i. Biz bugün IŞİD'ci, cihatçı çetelerin çocuklarımızın okula gittiği sokaklarda, kadınların pazara gittiği sokaklarda, arkadaşlarımızın işe gittiği sokaklarda kol gezmesine izin vermemek için buradayız. Hepimiz bu seçimin ne kadar kritik olduğunu gayet iyi biliyoruz. Kimsenin birbirine anlatma ihtiyacı yok burada. Kritik bir seçim. İşimiz çok. Çünkü karşımızda hem devletin olanaklarını kullananlar var, hem de aynı zamanda daha düne kadar terörist dedikleri cihatçı güçleri, karanlık güçleri, bu halkın çok iyi tanıdığı, domuz bağlarından tanıdığı, faili meçhullerden tanıdığı güçlerle kol kola girerek gezdikleri bir seçim sürecini bize dayatıyorlar. Kalkıp diyorlar ki yaptıkları çalışmalarda bu ülkenin yeni anayasasını biz yazacağız. Biz bu halklar olarak, bu ülkede yaşayan halklar olarak, farklı inanç grupları olarak, kadınlar olarak, gençler olarak, işçiler olarak, emekçiler olarak yeni bir anayasanın eşit, demokratik, özgür, laik bir anayasa olması mücadelesini verirken bizim önümüze setler çekenler bugün cihatçılar, bugün gericiler, bu ülkenin yeni anayasasını biz yazacağız diye ortaya çıktığında bize bir mesaj veriyorlar aslında. Verdikleri mesaj çok açık.
Bizi her türlü operasyonla, korkutmayla, halkı sindirmeyle karşı karşıya bırakarak bu korkutmaların halk üstünde etki yaratmasını bekleyerek geri çekilmemizi bekleyenlere buradan bir kere daha söylüyoruz. Bu ülkede yaşayan hiçbir kadını, hiçbir genci, hiçbir çocuğu, farklı inanç gruplarından olan hiç kimseyi, farklı halklardan olan hiç kimseyi hiçbir karanlık güce, hiçbir karanlık gücün yaydığı korkuya teslim etmeyeceğiz ve bunu hep birlikte yapacağız. Bu sokaktan yapacağız, bu mahalleden yapacağız, Antep'ten yapacağız, bu bölgeden yapacağız ve ülkenin dört bir tarafından yapacağız. Bunun için buradayız. Bunun yeniden altını çizmek istiyorum. Songül Vekilim söyledi, Mahmut Hocam altını çizdi. Yeniden söylemek istiyorum. Bizim saraylardan akan milyonlarımız yok. Bizim satın alınmış medyalarımız yok. Bizim şehrin dört bir tarafına milyonlar akıtılarak, bina giydirilerek yapılan reklamlarımız yok. Ama bizim onlardan daha güçlü olduğumuz bir şey var. Halkımız var. Bu sıcakta burada bizimle buluşmaya gelen sizler varsınız. Biz sırtımızı bu güce dayayarak bu ülkenin halklarının, kadınlarının, gençlerinin, emekçilerinin Emek ve Özgürlük İttifakı'nda buluşma iradesine dayanarak sokak sokak korkmadan geziyoruz bu şehirde. Her yere gidiyoruz. Geleceğimiz çok açık. Yeniden söylemek istiyorum. Yeşil ve Sol Parti'nin 14 milletvekili adayı her biri birinci sıraymış gibi canını dişine takarak çalışıyor. Sokak sokak geziyor, esnaf dolaşıyor, işçilerle buluşuyor, kadınlarla, gençlerle buluşuyor. Ama biz birden de, tek adamdan da, 14 vekilden de fazlayız, bunu çok iyi biliyoruz. Çünkü siz varsınız. Biz eğer Antep halkına, işçilerine, emekçilerine, kadınlarına, gençlerine, çocuklarına güvence olacaksa bunu ancak sizin sayenizde yapabiliriz. Birbirimize bildiğimizi anlatmaya ihtiyacımız yok. Bizi bilmeyenlere, bizi terörize etmek isteyip de halka korku salanlara neyden korkmaları, asıl neyden korkmaları gerektiğini anlatmamız lazım. Asıl açlıktan korkmak gerekiyor. Asıl faşizmden korkmak gerekiyor. Asıl özgürlüklerimizi elimizden alan, çocuklarımızı karanlık güçlerin eline teslim etmek isteyenlerden, bunun anayasasını yazmak isteyenlerden korkmak gerekiyor diye sokak sokak, ev ev anlatmaya ihtiyacımız var. Ve bu noktada sizin her birinizin bu konudaki çabaları, emekleri başımızın gözümüzün üstüne.